Merhaba çocuklar, bugün de sizlerle birlikte yine evimizde hayat konusunu tekrar edeceğiz. Evde herkesin işi var konu başlığıyla başlıyorum. Evimizde yapılması gereken bazı işler vardır. Bu işleri bir kişinin yapmasını beklememiz doğru değildir. Evimizde aile üyelerimiz arasında görev dağılımı yaparak işleri kolaylaştırabiliriz. Mesela ne yapabiliriz? Annemiz yemek hazırlıyor, gittik mutfağa. O zaman biz de sofrayı kurabiliriz. Yine babamız da geldi. O da annemize yardımcı olmak için salatayı yapabilir. Bizler de ailecek daha çok birlikte vakit geçirmiş oluruz. Evde anne babamızın yaptığı işlerin yanında bizlerin de yapabileceği iş ve sorumluluklar vardır. Bunlar, altını çizecek olursam, sofranın hazırlanması. Yine hayvan, evde bulunan evcil hayvanımızın bakımını yapmak, bitkilerimizin ve çiçeklerin bakımını yapmak, çiçekleri sulamak, çöpe atmak, evde bulunan evcil bir hayvana yem vermek yine bizim sorumluluklarımız arasında olabilir. Aşağıda verilen resimlerde aile bireylerinin hangi işleri yaptıklarını kutucuklara yazalım. Bakıyorum burada ne yapıyorlar? Sofrayı kuruyorlar. Yine buraya baktım. Çöp atıyor. Bir çocuk. Evi süpürüyor. Yine basit tamir işleri. Eğer elektrikli e, tamir işleri varsa sizler o işlere el atmıyorsunuz. Bir tamirci çağırıyorsunuz ya da babanızdan yardım alıyorsunuz. Kendi başınıza yapmıyorsunuz. Ne demiştik elektriği kullanımında biz? Güvenli elektrik olması için, elektriğin çarpmaması için sizlerin de bu yaşınızda bazı önlemler alması gerekiyor. Peki, yine çiçekleri sulamak. Sonra hayvanların bakımını üstlenmek. Üstlenmek. Ödev yapmak sizin en büyük göreviniz. Ve sadece evin içini mi temizlemeliyiz? Hayır. Evin dışının da temizliğinden bizler sorumluyuz. Herkes kapısının önünü temizlerse çevre temizliğine de destek oluruz. Evin dışını süpürmek.
Peki. Bir sonraki sayfaya geçtiğimde mutlu bir ailede bulunan özelliklerden beş tanesini yazalım. Yazacak olursak eğer. Mesela bakıyorum, sevgi bağları kuvvetlidir. Görev ve sorumluluk paylaşımı vardır. Birlikte iyi vakit geçirirler. Huzurludurlar ve ortak kararlar alırlar. Mutlu aileler. Yine evde sorumluluk olarak yaptığımız işlerin kamyonlarını rengarenk boyayalım. Buraya bakıyorum. Yemek pişiririm diyor. Yemek pişirmek annemizin babamızın görevi. O zaman biz ödevlerimizi yapmalıyız. Yine kıyafetlerimizi de bizler katlayabiliriz. Mor menekşeyi sularım diyor. Evet, çiçeklerin de. Evin geçimi için para kazanırım diyor. Bakıyoruz. Evin geçimi için para kazanmak annemizin ve babamızın görevi. Odamı düzenlerim. Evet. Evin genel temizliğini yaparım. Yine annemizin ve babamızın görevi. Çöpleri atarım. Evet, çöpleri biz atabiliriz. Mavi şapka kuşun yemini veririm. Yine hayvan bakımını üstlenebiliriz. Alışverişe çıkmak yine annemizin ve babamızın görevi. Peki evdeki sorumluluklarla ilgili soruları cevaplayalım diyor. Cevaplayacak olursak eğer, ailemizin geçimini sağlamak kimlerin görevidir? Anne ve babamızın görevi. Sofra hazırlarken ailede kimler yardım edebilir? Çocuklar. Evin temizlik işleriyle kim ilgilenir? Yine annemiz. Evin tamirat işleriyle kim ilgilenir? Babamız. Çocuk odasının düzeniyle kim ilgilenir? Çocuklar ilgilenebilir. Peki, evdeki teknolojiye bakacak olursak eğer, evimizde bulunan aletler ve teknolojik ürünler hayatımızı kolaylaştırır. Bu ürünlerin olmaması veya bozulması durumunda günlük hayatımızda bazı sorunlarla karşılaşabiliriz. Evde tamir için çekiç, pense, tornavida, çivi gibi aletler kullanırız. Ayrıca buzdolabı, çamaşır makinesi, fırın, bulaşık makinesi, televizyon, ütü, elektrikli süpürge evimizde bulunan ve işlerimizi kolaylaştıran teknolojik cihazlardandır. Teknolojik araçları çok dikkatli kullanmalıyız. Boşlukları dolduracak olursak.
Çocuklar evdeki teknolojik aletler, aletleri ne yapmalıyız? Etmemelidir. Tamir etmemelidir diyoruz. Teknolojik aletleri dikkatli kullanmazsak bize zarar verebilir. Yine aynı şekilde teknolojik araçlar işlerimizi kolaylaştırır. Son iki boşluğa baktığımda makineler ve aletler sayesinde işlerimiz kolaylaşıyor. Aşağıda verilen teknolojik alet ve makinelerin isimlerini ve hangi iş için kullanıldıklarını kutulara yazalım. Bakıyorum burada fırın var. Hangi iş için kullanılır? Yemek pişirmek diyebilirim. Yine buzdolabı hangi iş için kullanılıyordu? Soğutmada kullanılıyordu. Yiyeceklerimizin bozulmaması için. Bir elektrik süpürgesi var. Nasıl kullanıyorduk biz? Temizlikte. Yerleri süpürürken kullanıyorduk. Ütü kıyafetlerimizi düzeltmek için. Yine çekiç tamir işinde kullanırım. Makası da kesme işinde kullanırım. Burada gördüğünüz bir tamir aleti var. Ve dikiş makinesinde dikiş dikmek için kullanırım. Evdeki tasarrufa gelecek olursak, evde bulunan kaynakları bilinçli kullanarak tasarruflu olabiliriz. Kullanılmayan ışıkları ve muslukları kapatmalıyız. Elektrikli aletlerden kullanmadıklarımızın fişlerini prizden çıkartmalıyız. Evimize aldığımız hiçbir ürünü israf etmemeye özen göstermeliyiz. Özellikle günlük tükettiğimiz temel gıdalardan olan ekmeği zamanında tüketmeli ve muhakkak ihtiyacımız kadar almalıyız. İhtiyacımız kadardan daha fazla alırsak ne olur? Aldığımız ürünler bozulur, biz yine onları yiyemeyiz. Alışverişlerde ihtiyaç fazlası ürün almamak için mutlaka liste yapmalıyız. Gereksiz harcama yapmayarak aile bütçemize katkı sağlamış oluruz.
Buraya baktığımda aşağıda verilen grafiğe göre bir hafta boyunca her gün alınan ekmek sayılarını bulalım. Bir haftada tüketilen ekmek miktarını belirleyelim. Peki baktığımda grafikte iki, salı günü iki ekmek kullanılmış. Çarşamba günü üç, perşembe beş, cuma dört, cumartesi yedi, pazar yedi. Bir haftada tüketilen ekmek miktarını sorduğu için ilk önce tek tek toplayacağız. Haftanın günlerini. Pazartesi üçtü, salı iki idi, çarşamba üç, perşembe beş, cuma dört, cumartesi pazar yedi. Toplayacak olursam eğer üç, iki daha beş, üç daha sekiz, beş daha on üç, dört daha on yedi, yedi daha yirmi dört, yedi daha otuz bir ekmek tüketiyor, tüketiliyor. En çok ekmek tüketilen günü sorduğu için de hafta sonu yani cumartesi ve pazar diyorum. Ve pazar. En az ekmek tüketilen günü sorunca da bakıyorum en az ekmek iki idi. O da salı günü diyorum. Peki. Aile bütçesine katkı sağlayabilmek için evde bulunan hangi eşyalardan nasıl tasarruf yapabileceğimizi yazalım. Önce eşyanın ismini, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, ütü, T V. Çamaşır makinesinden nasıl tasarruf yapabiliriz? Mesela kıyafetlerimizi tek tek makineye atarsak daha çok, e, kullanmak zorunda kalırız. O yüzden kıyafetlerimizi toplayarak toplu bir şekilde makineye atıp yıkanmasını sağlayabiliriz. Yine bulaşık makinesi de iki tabak için bulaşık makinesini çalıştırmamalıyız. Bulaşık makinesi tam dolduğu gibi çalıştırmalıyız. Ütü de aynı şekilde sürekli ütüyü prize takıp çıkartırsak daha çok elektrik yakar. O yüzden ütülenecek kıyafetlerimizi biriktirip ona göre ütülememiz gerekiyor. Ve T V'yi de özellikle gün içerisinde zaten teknolojiden biraz daha uzak olmanız gerekiyor. T V'yi de gün içerisinde en fazla iki saat, üç saat açarsak yeterli olur. Aşağıda verilen resimlerde doğru yapılan uygulamaların altındaki kutucuğu istediğimiz renge boyayalım. Burada diş fırçalayan bir çocuk var. Evet, diş fırçalaması doğru. Ama diş fırçalarken musluktan su akıyor. O yüzden yanlış diyorum, çarpı atıyorum. Yine ışık açık. Ne yapıyorum? Işığı kapatan bir çocuk var. O zaman doğrudur diyorum. Buraya geldim. Ütü çalışırken telefonla konuşuyor. Yanlış, çarpı atıyorum. Elektrik direğine tırmanan bir çocuk var. Yine yanlış diyorum.
Saç kurutma makinesini çalıştıran bir çocuk var. Su da kapalı. Tamam, doğru. Buraya geldiğimde ellerini sabunluyor. Bir taraftan su açık mı? Yok. O zaman bu da doğru. Evet. Testimize geçtiğimizde aşağıdakilerden hangisi üçüncü sınıfa giden Aslı'nın evdeki sorumluluklarından birisidir? Evin geçimini sağlamak kimin sorumluluğuydu? Anne ve babamızın. Ütü yapmak anne ve babamızın, ama çiçekleri sulamak Aslı'nın görevi olabilir. İkinci soruya geçtiğimde bu aile için aşağıdakilerden hangisini söyleyebiliriz? Bütün işleri anne yapıyor demiş. Bakıyorum. Baba da yardım ediyor. Çocuklar da yardım ediyor. Bu evde dayanışma var. Evet, yardımlaşma, dayanışma var. Bu ev çok dağınık diyor. Yanlış. Cevabım B olabilir. Yukarıda verilen davranışlardan hangileri üçüncü sınıfa giden Erva'nın yapması uygun değildir? Baktığımda çöpleri atmak Erva'nın görevi olabilir. Camları silmek annesinin görevidir. Odayı toplamak Erva'nın görevi olabilir. Arabanın lastiğini değiştirmek babasının görevidir. O yüzden bir ve üç sadece Erva'nın görevi, iki ve dört değildir diyorum. Aşağıda verilen ürünlerden hangisi evde kullanılmaz? Süpürge evde kullanılır, ütü de evde kullanılır ama traktörü evde kullanmayız. Evdeki teknolojik ürünler ve aletler hakkında verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Teknolojik ürünler hayatımızı zorlaştırırlar, yanlış kolaylaştırırlar. Teknolojik ürünlerin boyutu giderek büyüyor, teknolojik ürünler zamanla değişiyor ve güncelleniyor diyor. Doğru. B şıkkında teknolojik ürünlerin boyutu giderek büyüyor derken yanlış diyor. Peki nasıl yanlış? İlk e, olan bilgisayarı sizlere göstermiştim. Bir oda kadardı. Şimdiki bilgisayarlara baktığımızda gittikçe boyutları düşüyor ve işlemcileri yükseliyor. Altıncı soruya baktığımda aşağıda verilen davranışlardan hangisi aile bütçesine zarar verir? Kullanılmayan ışıkların kapatılması, ihtiyaç dışında alışveriş yapılması aile bütçesine zarar verebilir. Yine akıtan musluğun tamir edilmesi doğru bir uygulamadır. Evet çocuklar, sizlerle bugün işleyeceğimiz ders de buraya kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.